AKP yayınlanan birçok ankette oy kaybediyor. Aynı zamanda da üye düzeyinde AKP teşkilatlarında peş peşe istifa haberleri gelmeye devam ediyor. İstifa edenlerin büyük bir bölümü yeniden Refah Partisi'ne ve İyi Parti'ye katılıyorlar. Bugün ise Cumhuriyet Halk Partisi'ne yaklaşık 150 kişinin katıldığına yönelik bir haber yayınlandı. Mardin'in Gökçe köyünde AKP'den istifa eden 150 kişiyle birlikte toplam 800 kişi Cumhuriyet Halk Partisi'ne katıldı. Bir tören düzenlendi ve törende CHP Genel Başkan Danışmanı Nazif Yücel bazı açıklamalarda bulundu ve şunları söyledi. Hepimiz bir sonraki seçimde göreceğiz ki Millet İttifakı Doğu ve Güneydoğu illerinden büyük bir zafer alarak ayrılacak. Katılımlarında artarak devam edeceğini belirtmiş. Sadece Doğu ve Güneydoğu'da değil, Türkiye'nin dört bir yanında AKP üye kaybediyor. Üyelerinin büyük bir bölümü ise dediğim gibi İyi Parti'ye, Yeniden Refah Partisi'ne, Gelecek Partisi'ne ve Deva Partisi'ne katılıyorlar. Eskiden geleceğini, umudunu AKP'de görenlerin büyük bir bölümü AKP'ye üye olmak için canla başla uğraş veriyordu. Aldığımız bu istifa haberleri bize şunu gösteriyor. AKP artık umut olan bir parti değil. Dolayısıyla 20 sene önce büyük bir aşkla üye olanların büyük bir bölümünün bugün ayrıldığına şahit oluyoruz. AKP'den peş peşe gelen istifalar da bunun işareti. Bu istifalar sadece Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde değil, geçtiğimiz günlerde AKP'nin kalesi olarak bilinen Konya'da bile oldu ve Konya'da istifa eden birçok AKP üyesi yeniden Refah Partisi'ne katıldı. Yine aynı şekilde Erzurum'da da birçok AKP üyesi istifa etti ve bu istifa edenlerin büyük bir bölümü İyi Parti'ye katıldılar. Zaman zaman bu haberleri görüyoruz. Ama AKP yöneticilerine baktığınız zaman oylardan düştüğünü hiçbir şekilde kabul etmiyorlar. Hatta anketlere bile inanmıyorlar. Varsın inanmasınlar. Onlar 31 Mart yerel seçimlerine de anketlere inanmıyorlardı. Birçok büyük şehri kaybettiler. Muhalefet olur da bir hata yapmazsa, toplumun tamamının kabul edebileceği bir cumhurbaşkanı adayıyla yarışa girerse AKP'nin ana muhalefet partisi olacağı günleri de göreceğiz. Yeter ki muhalefet yine bir çam devirip yine bir yanlış yapıp yine bir seçimi AKP'ye hediye etmesin.